Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinizde yapabileceğiniz sulu köfte tarifi vermek istiyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Yemeğimiz için gereken malzemeler: yarım kilo dana kıyma, 1 yemek kaşığı domates salçası, baharatlarımız tuz, karabiber, pul biber ve kimyon, 1 tane domates, 2-3 tane patates, 2 diş sarımsak, 1 tane havuç, 2 tane kuru soğan, yarım çay bardağı ince köftelik bulgur, yarım çay bardağı da pirinç lazım, kırık pirinç. Türkiye'dekiler yarım çay bardağı pirinç koysun, kırık pirinçten. Ama Almanya'da olmadığı için ben yarım çay bardağı pirinci bir bardak suyla, bir çay bardağı suyla hafif haşladım. Diri kalacak şekilde. O bir türlü içinde pişmiyor. Mutlaka biraz haşlayın. 1-2 yemek kaşığı kadar da un. İlk önce köftemizi yapmaya başlayalım. Bir tane kuru soğan ve 2 diş sarımsağı rendeleyelim. Kıymamızı katalım. Bulgurumuzu, pirincimize, baharatları da koyuyorum. Yoğuralım. Köftemizi iyice yoğurduktan sonra bir tepsiye unumuzdan dökelim. Yeterli. Küçük bir tasa su koyalım. Elimizi ıslayalım. Ve köftelerimizi yuvarlayalım. Ne kadar isterseniz fındık büyüklüğünde olur ya da ceviz büyüklüğünde ama çok küçük yapmayın. Unladığım tepsiye koyacağım. Elinizi ıslarsanız ya da yağlayabilirsiniz. O zaman daha kolay olur. Köftelerin hepsi bittikten sonra tepsimizi sallayalım ve köftelerin iyice unlanmasını sağlayalım. Eğer unu azsa biraz daha ekleyelim. Geniş bir tencere ocağa alalım. Bir miktar sıvı yağ katalım. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar. Ve yemeklik doğradığımız diğer kuru soğanı kavuralım.
Soğanlarımız kavrulunca bir tane domatesi rendeleyin ya da robottan geçirin. Salçamızı koyalım. Hepsini 1-2 dakika kavuralım. Küçük küçük doğradığımız havuçları ekleyelim. Yaklaşık 4 su bardağı kadar su koyalım. Sıcak su olsun. 10 dakika havuçlarımızın pişmesini sağlayalım. Tenceremizi açıp bakalım. 10 dakika kaynaması yeterli. Küp küp doğradığımız patateslerimizi ekleyelim. Köftelerimizi de koyalım. Karıştıralım. Ocağımızın altını orta dereceye getirip kapağını örtelim ve 20 dakika pişmeye bırakalım. Yemeğimize bakma vakti geldi. Yarım saat bıraktım, pişti. Arada karıştırdım, kontrol ettim. Suyunu da bu esnada sıcak su koyarak ayarlayabilirsiniz. Daha sulu istiyorsanız. Ama benim yemeğimin su oranı iyi. Tuzuna da bakın. Benim salçam tuzlu olduğu için hiç tuz gerekmiyor. Biraz karabiber serpebilirsiniz. Kuru nane, reyhan, nasıl istiyorsanız. Ben sadece karabiber serptim. Yemeğimi servis ediyorum. İsterseniz yanına pilav da yapabilirsiniz. Yemeğim servise hazır. İnşallah denersiniz. Çok doyurucu, lezzetli, vitaminli bir yemek. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.